Anladın değil mi?
He?
Panayot Desmina'ya bir şey yapıyor. Yerleştiriyor.
He.
Mahkemeye veriyor şeyi. Panayot'u. Ama Desmina da Desmina şahane bir şeymiş.
Güzel yani.
Neyse. Anlat kızım diyor Desmina. Nasıl diyor oldu olay. Desmina diyor ki eteğimi diyor kaldırdı böyle diyor. Tut diyor kör panayot böyle. <laughs> Öyle. Ondan sonra şimdi bu sefer şey başlıyor.
Geçirdi diyor.
Ee, ismini de unuttum bak. <laughs> Panayot.
He.
Panayot savuruyor kendini. Tut diyor kör olası panayot. Anlat kızım diyor. <laughs> Tekrar diyor anlat yani hareketini.